Balıkesir Gökçeyazı fayımız var. Bu fayın üzerinde de 7-7.10'daki depremler sürpriz değildir. Burası son 2000 yıldır çalışmıyor. Burası burayı tetikler mi? Öyle bir emare görünmüyor. Biraz daha batıya doğru, özür dilerim güneye doğru depremlerin kaydığını görebiliyoruz. 170'te 7.10'da 2 ile yırtılan Simav kırığı ve yırtılmayan kısmı 6.10'da 1 ile zaten burada atım yaptı ve bu fay olduğu gibi rahatladı. Yalnız bundan sonra biraz daha güneyine doğru bir yoğunlaşma görüyoruz. Bu fayın batı ucunda gelen bir fay zonu var. Burada da küçük küçük atımların olduğunu görüyoruz ve burası çalışırsa yine 6-6.10'da 2 büyüklüğünde deprem üretecektir. 4 büyüklüğünde deprem olmasına rağmen şimdiye kadar 5 büyüklüğünde bir artçı depremin olmaması biraz şaşırtıcı. Bundan sonra yine 5 ile 5.5 arasında bu bölgede şu fayın üzerinde artçıyı bekleyeceğiz. Kesinlikle panik yapmaya gerek yok. 5'lik deprem yıkıcı olmaz. Dün saat 19.53'te 6.10'da 1 ile Simav fayının batı kolunda, batı ucunda bir deprem yaşandı. Bu deprem doğrultu atımlı ama aynı zamanda eğim atım bileşenli bir fayın üzerinde gerçekleşti. Tabii ki sürpriz değildi çünkü yaklaşık 10 gündür ben geliyorum diyerek oradaki sismik deprem sürülerinin, deprem artışlarının farkındaydık ve gerekli uyarıları zaten sosyal medyadan da olsun bazı haber kanallarında olsun yapmıştık. Bu deprem 6.10'da 1 ama şiddet olarak baktığımızda, yıkım gücüne baktığımızda merkez odağında 8 şiddetinde hissedildi. Yıkım gücü yüksekti. Neden? Çünkü yapı stoğumuzun kötü olmasından. Bu Simav fay zonu zaten 1970 yılında 7.10'da 2 ile yırtılmıştı. Yırtılmamış olan, yani kopmamış olan diğer parçası yaklaşık 15 ile 20 kilometrelik parçada şimdi yırtılmış oldu ve orası rahatladı diyebiliriz. Tabii ki burada rehavete kapılmayacağız. O fay için konuşuyoruz. Yani Simav fayı üzerinde yine böyle 7'lik deprem senaryosu kesinlikle yok. Yalnız batısında, güneyinde ve birçok etrafında da tali kırıklar. Biz bunlara serseri kırıklar da diyoruz. Bu tali kırıklar mevcut. Yine bunların üzerinde 6'ları 6.5'ları üretebilecek deformasyon enerjisinin olduğunu söyleyebiliriz. Sındırgı merkezli olmasına rağmen biraz daha baktığımızda Gelenbe fay zonu ile Simav fay zonu arasında olan kırıklarda herhangi bir kriz görmüyoruz. Ama biraz daha güneyine doğru indiğimizde, yani Manisa'ya doğru indiğimizde bir artçı kutuplaşmasının yoğunlaştığını görebiliyoruz. Bu da demek oluyor ki bizim hani Manisa fayı üzerinde şu anda herhangi bir krizin olmaması veya orada bir deprem kümesinin gerçekleşmemesi orada ileride veya yakın zamanda deprem olmayacağı ve olacağı anlamda değildir. Şu anda Bizim odaklanmamız gereken depremin nerede olacağı değil, depremin ne zaman olacağı değil, deprem olacağına odaklanmamız lazım. Bu depremler olacak. Nerede veya ne zamanı değil. Bugünü yarını yok. Bu deprem öyle bir şey yarattı ki bakıyorsunuz İzmir merkeziyle odak noktası depremin 120 kilometre ama İzmir'de çok büyük hissedildi. Zemin koşullarından dolayı bazı yerde fazla, bazılarında hızlı. Yani deprem öyle bir şey ki deprem dalgası sert zemin gördüğü zaman hızlı geçiyor ama yavaş zemin gördüğü zaman radar görmüş sürücü gibi birden yavaşlıyor. Yavaşladığı zaman da ne oluyor? Orada zeminde çok fazla zaman geçirip binayı daha fazla sarsıyor ve zarar görmesine sebep oluyor. Balıkesir Sındırgı depremi şu anda etrafındaki bütün Gediz Graben sistemindeki faylar da dahil olmak üzere bunların üzerinde bir etkileşim yaptığı kesinlikle aşikar. Yalnız bu fayların üzerinde de bir sismik aktivite görmüyoruz. Görürsek zaten gerekli uyarıları da yaparız. Yine Adana tarafına bakacak olursak Toprakkale fayı burada şu anda kendini belli ediyor ufak ufak atımlarla ki 6 Şubat'ta burası yüklenmişti, çalışması gerekiyordu. Henüz daha büyük bir deprem üretmedi. Yine 6.5'ları üretebilecek. Akdeniz'e doğru girdiğimizde Akdeniz zaten hareketli, Ege yayı zaten hareketli ve burada 7'ler 7.5'lar hiçbir zaman sürpriz olmayacak. Yani İzmir'den tutun Hatay'a kadar tabii ki bunların etkileri, sarsıntıları devam edecek. İstanbul için konuşacak olursak İstanbul'da hala aynı şeyi söylüyorum. 6.5'un üzerinde bir deprem beklemiyoruz. Çünkü yırtılacak kırığın uzunluğu 30 kilometre civarında ve 30 kilometre yırtılsa da 6.5'lik deprem yapar. Balıkesir'de olan, yani Sındırgı'daki olan depremimiz bize şunları söylüyor. Yani Uşak'tan tutun Kütahya'ya kadar, Kütahya'dan Eskişehir'e kadar. İzmir bakın 120 kilometre olmasına rağmen, İstanbul 220 kilometre olmasına rağmen hepsini etkiledi. Demek ki neymiş? 6'lık bir deprem, 6 büyüklüğünde bir deprem 100 kilometre çapta ağır şekilde hissedilmiş.